Arkadaşlar ejderhalarımız ne kadar güzel. Bak bak şunlara bak. Işığın öfkesi.
Ahmet!
Ne oluyor lan?
Ahmet!
Ne oluyor?
Yeni bir tür keşfettim oğlum.
Lan yemin et. Ejderhaların yeni bir türü mü?
Evet. Evet oğlum, bir sürü şey var bak, köftenin manitasından bile daha güzel. Bak bir sürü şey bulduk, hadi bunu da bulalım bak.
Oğlum sakin ol. Bir sakin ol. Ne? Nerede bu?
Oh.
Nerede?
Bu şey Everest dağlarının oralarda böyle karlı bir şeyde buzlu bir şey ya o.
Ya ne diyorsun sen ya oğlum? Neyse almak için çok uğraşacağız da tipi nasıl?
Tipi böyle çok yakışıklı, güzel böyle.
Hangi renk?
Oğlum dişsiz görse ışığın öfkesini aldatır lan.
<laughs> Oğlum niye öyle diyorsun lan?
O derece diyorum.
Hangi renk? Hangi renk?
Hangi renk, böyle buz mavisi çok güzel.
Tam senin gibi he, tamam ondan.
Evet oğlum, ondan bulalım diyorum ya.
Oğlum valla arkadaşlar çok heyecanlandık. Bu arada şu anda biz ejderha tesisimizdeyiz. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü ejderha besliyoruz burada. Zehirli iki kafalı ejderha var burada mesela. Burada pembe köfte var.
Bir gireyim mi şuraya?
Oğlum girme girme, bunlar çok tehlikeli. Seni var ya içeride hamam yerler lan. Evet burada da arkadaşlar Speed Stinger'ımız var. Bunlar da çok hızlı hayvanlar. Vallahi var ya, bunun rengimde miydi? Bak buz mavisi diyorsun ya.
Yok, daha böyle buz mavisi çok güzeldi ya.
Tamam ya tamam arkadaşlar, burada da sonsuzluğun öfkesi var. Gördüğünüz gibi iki gözü de farklı renk, biri kırmızı biri mavi, polis gibi. Vallahi çok güzel he.
Darari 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 darari.
Bak burada da ışığın öfkesi var. Sana bunları hiç göstermedik he.
Vallahi ilk defa geliyorum oğlum buraya.
Oğlum ışığın öfkesi, bak bak şu asalete, şu duruşa bir bak. Bu duruş kimde var?
En son ben oradaki şeyde gördüm.
Ya tamam anladık, sevdin ya.
Oğlum
Allah'ım arkadaşlar şuna bakın. Bir tane ejderha keşfetmiş ama çok güzel herhalde ya.
dişsiz. Bir şey soracağım Ahmet.
He.
Bunlar çakma mı?
Hayır.
Suriye'den falan mı getirdin oğlum? Gözlere bak.
Oğlum hayır hayır, alakası bile yok, alakası bile yok. Oğlum hayır ya, çok güzel, şu gözlere bak. Oğlum vallahi arkadaşlar bunu nerelerden bulduk, şuna bakın arkadaşlar. Şöyle bakın animasyonu izletsem falan size şöyle. Bir de şuna bakalım. Al bir de buna bak. Allah'ım ya Rabbim. Uf bir dakika. Şöyle arkadaşlar gözlere bakın. Vallahi yiyeceğim şimdi, bir dakika. Köfteyi de göstereyim şöyle arkadaşlar. Bakın dilini çıkarmış.
Ahmet. Ahmet.
He.
Bana mı iltifat ediyorsun oğlum? Ay.
Ya hayır ya, ıy, sana niye iltifat edeyim ben? Of arkadaşlar bunlar da var. Neyse oğlum, biz yeni ejderhamızın, yeni buzlu ejderhamızın yerini bulmaya gidelim.
Evet. Buzlu Mete'nin ejderhası.
Hayır hayır, senin değil. Belki benim olur lan hatta, nereden biliyorsun?
Yok oğlum. Sen yeşil.
Oğlum arkadaşlar harbiden bana köfte falan iyi gidiyor. Ama Büyücü Adası'ndaki sonsuzluğun öfkesi var şu anda bende.
Yosun yeşili.
Oğlum şuradan arkadaşlar bir şunları bir alalım. Oh oh al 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 oh al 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 al. Hadi gidelim. Oğlum niye gelmedi bunlar? Aa tamam arkadaşlar gelmiş, şuraya düşmüş şöyle.
Heh.
Aldım hepsini.
Açım oğlum, açım, aç aç.
Oğlum versene oğlum.
Kurtlar gibi açım. Neyse hadi gel setlerimizi alalım ve arkadaşlar yeni ejderhamızı bulmaya gidelim. Vallahi arkadaşlar yeni çeşit bir ejderha ya. Yeni çeşit, yeni, yepyeni, yepyeni. Hadi Mete vallahi arkadaşlar yavaştan yola koyulalım çünkü ne kadar uzun yolumuz var.
Vallahi çok var çok, Everest Dağı'na gideceğiz Ahmet.
Vallahi arkadaşlar dağa falan çıkacağız ya var ya. Oğlum gittiğimizde eğer kötü bir şey çıkarsa var ya seni parçaladım oğlum.
Yok oğlum gerçekten değecek değecek.
İnşallah vallahi bir değmesin arkadaşlar var ya senin içinden geçerim oğlum. Vallahi arkadaşlar kötü bir ejderha değildir umarım. Oğlum vallahi çok merak ediyorum acaba nasıl bir şey ya.
Oğlum böyle buz mavisi çok güzel böyle.
Neyse.
Tontiş tontiş.
Tamam güzel anladık ya vallahi. Neyse arkadaşlar o zaman biz bir yaklaştığımızda videoyu tekrardan başlatalım. Vallahi bayağı uzun bir yolumuz var. Mete nerede kaldı şu yer? Vallahi bir saattir gidiyoruz oğlum ya.
Ahmet.
He.
Ya birazcık rota değişikliği olabilir de yani.
Ne Allah'ım yarabbim, gel gel takip et. Vallahi arkadaşlar bir saattir yol gidiyoruz harbiden var ya kafayı yiyeceğim artık. Bakın köy bulduk. Bari köye girmişken yağmalayalım arkadaşlar. Köy görünce dayanamıyor.
Gel gel.
Şu yatağı falan da alayım. Oo şöyle, oo her şeyi al al al. Vallahi arkadaşlar köy yağmalamak harbiden çok eğlenceli. Bak mavi yatak. Mete neredesin lan?
Ahmet, Ahmet yol arkadaşı aldık yanımıza.
Lan bu ne, rakun tutmuş. Ağzında da balta var.
Oğlum çok güzel ya.
Senin baltan mı lan bu?
Ya ne bileyim cebimde yok ama baltam herhalde köylülerden bu.
Ya <laughs> Allah'ım yarabbim.
Anam şöyle bak. Neyse ben bunu eve götürüyorum ya.
Arkadaşlar bir dakika, şimdi bir çantamızı açmamız lazım. İçinde gerekli eşyalarımız var. Arkadaşlar eşyalarım nasıl? Harbiden var ya mükemmel eşyalarım var. Şimdi bunları alacağım şöyle. Hatta arkadaşlar çok soğuk oldu. Şunları falan da giyeceğim şimdi. Kartopu da alalım arkadaşlar. Bunu atarız şimdi. Oo vallahi arkadaşlar mükemmel ya. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Tamam şimdi toprak da alalım şöyle arkadaşlar, bir kısa envanter düzeni. Hemen şöyle tak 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 yaptık. Ve hatta bunu da böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Ender incisi. Şöyle bunları yaptık. Bunları. Tamam hadi gidelim. Ben hazırım.
Gidelim bak yemek topladım bize.
Haydi gidelim haydi. Arkadaşlar şu dağların, he?
Rakun. Tamam devam.
Hadi ya rakunla mı alıyorsun?
Evet.
Ya rakun ne yapacaksın ya, neyse. Arkadaşlar şu dağların oradaydı galiba, doğru mu? Rota.
Herhalde.
<laughs> Ya herhalde ne ya, neyse. Arkadaşlar harbiden bayağı yaklaştık. Şimdi umarım gittiğimizde oradadır. Yoksa aksi takdirde Mete'yi tokatlayacağım yani birazcık. Vallahi arkadaşlar oh be, şu zırhı giydim ya hiç üşümüyorum he. Sen nereden gidiyorsun?
Buradan.
Tamam tamam gel dur, suya girmeden challenge. Allah'ım arkadaşlar donacak bu donsun.
Allah Allah.
Ben donmayacağım, bu donsun. He tamam arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Koş koş. Vallahi arkadaşlar kaya kaya gidiyoruz.
Tamam. Hadi.
Kaya kaya gidiyoruz vallahi. Bir dakika şimdi dağın tepesine çıkalım buradan. Vallahi arkadaşlar donuyorum donuyorum. Kıçım donuyor. Ulan bir ejderha bulacağız diye düştüğümüz hallere bak.
Vallahi. Aa, donuyorum Ahmet.
Neyse ender incilerimizi falan kullanalım bari. Şöyle arkadaşlar hepsini, bütün ekipmanlarımızı şöyle kullanalım. Toprak kullanalım, taş kullanalım. Oo şöyle bir tane daha ender incisi attım.
Ve arkadaşlar evet, bakalım Mete nerede? Mete geliyor mu? Ya arkadaşlar bu kesin gelemiyor noob ya. Bak bak ağacı buraya tırmanıyor. Ya kar yağmaya başladı. Olacak iş değil vallahi arkadaşlar, biz çıkamıyoruz. Oğlum attım Ender Pearl, bunu at gel.
Heh.
Bak arkanda düştü.
Nerede?
Bak arkanda bak. Bak bak bak. Ender Pearl yağıyor. Ya al şunları artık. Ender Pearl'üm bitti.
Ama rakunum.
Ama başlayacağım Rakun'da şimdi.
Rakunum.
Al şunları.
Aa! Oh!
Ben bırakıyorum.
Rakunum.
Ben bırakıyorum seni.
Hayır.
Ben bırakıyorum. Hadi bay bay.
Rakun.
Anam bu ne lan? Anam bir dakika. Bulduk mu? Bulduk mu? Bulduk mu? Bu ne? Bulduk. Vallahi bulduk. Yemin ederim bulduk. Bu ne oğlum? Arkadaşlar çok güzel. Şu tipe bakın arkadaşlar. Umarım uyanmaz lan. Dur dur dur. Sessiz gel. Arkadaşlar şuna bakın. Yeni ejderha mı lan bu? Vallahi arkadaşlar bu türü ilk defa görüyorum şu anda. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Umarım uyanmaz. Allah'ım.
Ama rakun tanrı.
Oğlum ne yapıyorsun? Uyanacak ya.
Lan!
Aa, dur dur.
Lan!
Lan başlayacağım. Bağırma bağırma.
Rakun!
Uyanacak uyanacak, bağırma.
Ahmet oğlum sana çok kötü bir haberim var.
Aa! Aa! Başlayacağım. Aa! Oğlum uyandı.
Lan!
Uyandı mal uyandı. Bir dakika. Al al oğlum. Al. Balık ye. Balık balık balık. Sen seviyorsun balık. Allah belanı vermesin arkadaşlar. Bir dakika, çubuk. Çubuk lazım. Çubuk. Çubuk yok. Oğlum bir dakika arkadaşlar, al al. Al oğlum. Al oğluşum. Al balık ye. Balık ye. Hamam. Hamam yap. Hamam yap. Arkadaşlar koş koş koş. Çubuk. Çubuk bulacağız. Çubuk lazım. Ender Pearl'le gideceğim arkadaşlar. Bir dakika, en yakın ağaç nerede ya ağaç? Şurada. Koş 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 arkadaşlar, çubuk lazım. Çubuk almayı unutmuşuz. Heh, koş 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 koş. Tamam arkadaşlar, hemen şunu bir kıralım. Oğlum çok güzel ejderha. Tipe bakın arkadaşlar, yiyeceğim ya. Vallahi yemin ederim çok güzel. Bir dakika şuraya gidelim hemen şöyle. İyi misin? İyi misin? Allah'ım arkadaşlar şuna bakın, gel. Ham ham ham.
Cici kuş. Ahmet getiriyor getir. Ha, Ahmet geldi. Cici kuş. Hadi.
Cici kuş ne? Kocaman ejderha bak. Sakin ol bak. Al bunları. Al bunları. Al bunları. Bakalım arkadaşlar ne kadar etmiş. Sıfır. Oğlum arkadaşlar vuruyor. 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 Oğlum püskürtme. Sakin ol. Aa arkadaşlar bir dakika. Yedi lan. Yedi biraz. Arkadaşlar %4 yedi. Vallahi yiyor. Arkadaşlar yemin ederim yiyor. Sakinleş. Oğlum sakinleş. Bakın %4 yedi. Oh be vallahi arkadaşlar sonunda. Vallahi sonunda. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar bunu köşeye alan, fazla hareket de etmesin. Çünkü kaçabilir arkadaşlar. Kaçmasını istemiyoruz. Ulan ne kadar güzel bir ejderhaymış. Hiç bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Kaçma. Dur kaçma. Heh arkadaşlar şunları da yetelim şöyle. Tam %4 şu anda arkadaşlar bunu yaptık. Vallahi umarım arkadaşlar biraz daha olur ya. Al al afiyet olsun. Ye. Ye oğlum ye. Ye. Ye aslan parçası. Al tozlaşmış kal. Aa çıkmasın üstüne, dikkat et Mete.
Tamam tamam.
Şunları da arkadaşlar yedirelim. Vallahi var ya. Evet arkadaşlar eğitiyoruz. Arkadaşlar iki tanecik balım kaldı. Bir türlü evcilleşmiyor da evcilleşti galiba lan, bir dakika saldırmıyor. Arkadaşlar al bunları da. Aa, aa evcilleşmiş.
Yes. Bir dakika arkadaşlar, açacağım bunu Allah'ım.
Oğlum. Oha.
Otur otur, arkama otur. Bin.
Oturacağım.
Bin Allah'ım, uçacağız uçacağız Allah'ım uçacağız.
Bindim. Oha uçuyor.
Oha arkadaşlar. Oha. Ne kadar hızlı lan. Bir dakika arkadaşlar, şu köyü bir yok etmek istiyorum. Bu ne?
Oğlum ben dedim oğlum bu.
Bu ne? Aa!
Allah. Lan.
Arkadaşlar eğeri yok ya bunun.
Ahmet biraz süreyim mi Ahmet?
Eğeri yok ya, düşürüyor. Ulan şimdi süremezsin sen, sana başka ejderha veririz.
Allah. Dur bir köyden bulayım mı ben hemen bir eğer? Allah.
Bol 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 vallahi arkadaşlar eğerimiz yok.
Hemen buluyorum, sen bekle.
Eğer lazım bize ya. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Yemin ediyorum var ya, parlayan mürekkep gibi ejderha, yemin ediyorum arkadaşlar çok da tatlı. Allah'ım yarabbim. Şuna bakın arkadaşlar, özel gücü de efsane. Donduruyor ya, resmen donduruyor ya. Bir dakika arkadaşlar, vallahi mükemmel ya. Şu kanatlara, şu asalete bir bakın. Aa! Arkadaşlar düştük, bir dakika. Tekrar çıkalım geri oraya. Şuradan kıracağız şöyle, tamamdır. Oğlum çok güzel ejderha ya. Vallahi arkadaşlar tam istediğim gibi he. Renkleri falan da çok güzel. Bir dakika şimdi arkasından şöyle bir bakmak istiyorum şuna. Oğlum buradan da çok güzel gözüküyor. Sırtı mırtı var ya, efsane renklerde. Gel gel gel.
Geldim.
Getirdin mi?
Valla şey.
He ne? Ha oy!
Al.
He helal.
Oğlum tabii.
Helal helal helal.
Hadi binek.
Hadi binek şimdi. Şöyle arkadaşlar bindik. Allah. Oğlum niye atıyorsun beni?
Lan. Aman düşmesin.
Heh gel.
Heh.
Oğlum hazırsan deniyoruz he.
Oha.
Hazırsan deniyoruz.
Hadi.
Köylü şimdi işini bitireceğiz.
Köylüyü hiç sevmemiş İsmet abi ya.
İsmet abinin içinden geçiyoruz ve oy oy donuyor. Bak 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 nasıl arkadaşlar donarak öldü.
Öldü. <chuckles>
Donarak öldü. Arkadaşlar şu ejderhaya bir bakın. Ejderha yerinde bile duramıyor. Şuna bakın. Vallahi arkadaşlar bir dakika şunu bir şöyle yapayım. Oğlum harbiden var ya arkadaşlar bayağı güzel ejderha. Allah'ım şuna bakın. Ulan var ya uçuyoruz resmen. Şuna bakın arkadaşlar, her yeri donduruyor. Bak bak bak. Oğlum vallahi çok güzel ejderhaymış arkadaşlar. Neyse biz bunu bir eve götürelim ya. Vallahi arkadaşlar çok güzel bir ejderha keşfetmiş olduk he. Bunun yeri de çok güzeldi arkadaşlar. Vallahi şuraya bakın.
Oğlum harbiden ya.
Bak bak biz içinden geçtik ama birazcık.
Oğlum çok güzel ya.
Bak bak.
Gel bir patlatak burayı ya. Anılarım depreşin göz.
Ya yok be ya, ne olacak, hadi gidelim. Vallahi arkadaşlar gidiyoruz. Bu iş. O zaman arkadaşlar biz eve gidince görüşürüz. Arkadaşlar bizim tosunu getirdik bizim fabrikaya. Gel bakalım tosuncuk, gel gel. Takip et beni şimdi. Bunu fabrikanın içine sokacağız arkadaşlar ve onu özel yer yapmıştık. Şimdi oraya döşeyeceğiz. Gel buraya, gel gel.
Ahmet. Ahmet.
He.
Bu şimdi senin mi?
Yok, bu fabrikanın olacak. Kimsenin olmayacak.
Ay, İğrenç, iğrenç bir ejderha. Hiç beğenmedim.
Tabi senin olsun.
Heh, çok güzel ejderha. Maşallah kuyruğuna bak.
Ya aynen aynen Allah'ım arkadaşlar görüyorsunuz mu? Hemen ejderha şey yapıyor ya. Neyse şimdi bak al şu blokları, tamam mı? Bu bloklarla beraber buraya gideceğiz. Özel desen yapacağız bununla alakalı, şöyle güzel güzel renklerini bağdaştıracak şöyle. Oo vallahi arkadaşlar maşallah harbiden güzel oluyor.
Tabii şöyle yapalım, böyle böyle. Bak böyle yapıyoruz bak. Desem bu şekilde. Böyle tak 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 tak, kapıda kim var? Oğlum var ya bu ejderha var ya müzemize çok güzel katkı sağlayacak, fabrikamıza daha doğrusu.
Ah.
Burası araştırma fabrikası olduğu için lan dişsizlerin yerine ne olmuş?
Ne oldu? Lan.
Arkadaşlar neyse, orayı da bir şekilde halledeceğiz artık. Şimdi bu camları şöyle bir kıralım içeri sokmak için bu ejderhayı. Oh vallahi birazcık arkadaşlar bizim ejderha garip. Tamam yeter yeter. Fazla kırma, fazla kırma ya fazla.
Açalım açalım. Şimdi benim ejderham çizilmesin. Dur ben şimdi hemen.
Senin mi? Oğlum ne biçim konuşuyorsun? Belki benim olacak. Gerçi bir dakika, zeminde yapalım oğlum. Doğru söylüyorsun. Zeminde yapmak için ama bunu çıkartmamız lazım. Çık bakalım sen. Oo tamamdır arkadaşlar, şöyle güzelce her yerini kapatalım. Üşümesin değil mi hayvan yere basıp?
Allah'ım ya, zevksiz hayvan.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Ben hayvan mıyım?
Evet.
Ya arkadaşlar ne biçim konuşuyor, linçleyin. Hayır hayır, şaka yap. Neyse şuralarda deniz feneri koyalım şöyle. Oo maşallah ne kadar güzel oluyor. Mete, senin kanalında da var mı böyle videolar?
Heh canım benim. Olacak olacak, yakında düzenli videolara geçeceğim ben de.
Oo aferin bakalım arkadaşlar. Mete'ye de abone olun.
Arkadaşlar açıklamada açıklamada açıklamada.
Adamın dibidir.
Siz anladınız yapacağınız şeyleri.
Aynen öyle. Şimdi burası güzel oldu bence. Oo bir dakika, şuraya bir elimle kırmam lazım.
Ben kırıyorum, sen hiç zahmet etme Ahmet.
<laughs> Heh bak arkadaşlar, görüyorsunuz mu nasıl iyi çocuk. Neyse hadi şimdi bunu <laughs> alıyoruz böyle. Sonra bunu böyle getiriyoruz. Sonra Mete bir tane koyuyoruz şunlarla şöyle. Oo Mete donuyor, ölüyor Mete.
Oğlum.
Mete donuyor. <laughs> Bakalım ne kadar canı gitmiş arkadaşlar. Oo güzel güzel, 3 kalp falan gitmiş bayağı bir yani. Tamam şimdi buraya alıyoruz. Şöyle koyuyoruz, şöyle koyuyoruz ve bunu hizalayalım arkadaşlar. Hizası önemli. Ama buna bir isim vermedik daha, ismini de siz belirleyin be.
Ben bileceğim.
Ya ne sen belirleyeceksin lan?
Şaka şaka, izleyicilerimiz karar versin.
Evet evet arkadaşlar, siz karar verin. Bakın burada dişsiz var, burada işin öfkesi, burada sonsuzluğun öfkesi. Hepsinin birer ismi var ama bunun daha henüz herhangi bir ismi yok.
Uf, çok güzel oldu.
Of vallahi arkadaşlar ne biçim oldu he. Harbi güzel oldu. Oo camda korudum buraya var ya, harbiden müthiş oldu arkadaşlar. Şu ejderhanın bir güzelliğine bakın. Harbiden var ya arkadaşlar, hızı bayağı hızlıydı. Ateş gücü de arkadaşlar buz atıyor. Yani hiçbir ejderhada olmayan bir özellik şu anda buz atmak. Mesela arkadaşlar bu zehir atıyor. Bollar ateş topu atıyor. Bunlar mesela garip bir şeyler yapıyor ama hiç buz atan görmemiştim daha önce. Bakın esniyor falan.
Bir gün köfte alıp köfte getirecek seni. Toprak yiyen pembeli köftenin manitası.
Ne anlatıyorsun ya?
Oğlum köfteyle ayırdın değil mi sen bunları?
Evet ayırdım.
Allah'ım yarabbim.
Yürü git ya vallahi arkadaşlar. <gasps> Neyse bunu bir test sürüşüne falan mı çıkardık? Gerçi arkadaşlar yeterince sürdük bunu ama neyse ya, biz bir gidip dinlenelim değil mi ya şurada.
Evet.
<gasps> Hadi uyuyalım.
<gasps>
Yok ben burada uyumayacağım, gel gel. Oğlum burada niye uyuyoruz ki? Arkadaşlar biz evimize gidelim, orada bir güzel uyuyalım.
Harbi ya.
Hadi ejderhamızı sürmeye gidelim.
Oğlum.
Oğlum arkadaşlar, vallahi var ya aşırı eğleneceğiz var ya harbiden.
Ejderha. Oğlum ben süreceğim.
Oğlum var ya arkadaşlar, uçan ejderhamız var, hem de çok hızlı uçan, aşırı hızlı uçan ejderhamız var.
Öyle. Ahmet.
Mete şaka yapma, hadi hadi koy şunu hadi ya.
Ben ne yapıyorum?
Ya hadi nerede olduğunu söyle ya.
Oğlum. Ne oldu?
Oğlum ejderhayı sürmek istiyorum Mete, hadi Mete. Bunların bana bir şaka olduğunu söyle.
Ya ben değil, ben yapmadım. Hayır.
Bunların bana bir şaka. Ya arkadaşlar şaka mı bu ya? Oğlum gerçi arkadaşlar Mete ile beraberdik, o nasıl yapsın? Oğlum ejderha patlatıp kaçmış burayı ya. Oğlum sen yemek vermeyi unuttun mu yoksa? Bak sakın unuttum deme bak. Yemek olmazsa zaten kaçar. Bak bak.
Oğlum yemek verecektik oğlum.
Ya ejderhalara yemek vermiyor muyuz biz? Burada eziyet mi ediyoruz ejderhalara?
Vermiyoruz tabii.
Ya nasıl vermiyoruz?
Evet.
Hepsine sabah öğlen akşam yemeği veriyoruz ya.
Sabah yumurta kırmayacak mıydık oğlum? Çiğ etle beslenirlerse saldırırlar ya.
Ya başlayacağım bak. Oğlum arkadaşlar ejderhayı yemek vermemiş, ejderha tabi kaçar. Ya arkadaşlar biz nasıl bulacağız şimdi bu ejderhayı, ne yapacağız? Heh, ne yapacağız?
Ne yapalım? Yenisini bulalım. Hadi.
Oğlum bunu zaten zor bulduk. Bak Everest'e gittik bunu bulmak için. Mete bak dalga geçme benimle. Bak bak arkadaşlar ben atlayacağım, çukura atlayacağım. Al al beni göm, beni göm. Şuraya arkadaşlar. Oo tamam. Göm beni, üstümü de kapat. Oo tamam, ben bundan sonra yokum. Ya oğlum bir de kapatıyor, bir de kapatıyor.
Al.
Bak bir de et attı. Et attı bak bir de. Arkadaşlar vallahi bir dakika, bir çözüm bulmamız lazım bizim. Arkadaşlar vallahi bak bir de burada oturmuş böyle uyuyor. Ulan kalk kalk, ejderha gitmiş, kalk.
Lan oğlum ejderha.
Ejderha. Ya arkadaşlar bak şuna bak, şuna bak. Allah'ım yarabbim. Şimdi bu ejderha nereye gitmiş olabilir? Nereye gitmiş olabilir? Hadi vallahi arkadaşlar sonsuzun ejderhasını falan kapacağız. Bunu falan alacağız, öyle gideceğiz mecbur. Aa bak bak pati sallıyor. Gel gel. Sen git başka ejderha al bak. Şurada ne, sen dişsiz al.
Tamam.
Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar şunu bir şöyle alalım. Bir dakika ben hemen binip geliyorum arkadaşlar şuna. Hatta sen depodan al lan ejderha. Buradan alma. Şimdi görüntüyü bozmasın.
Depo mu?
Aynen arka tarafta ejderhalar var. Arkadaşlar bu da daha yeni geldi. İlk defa geldi, depo mu diyor. Tabi depo Allah'ım. Arkadaşlar ejderhaları sakladığımız bir yer var. Orayı kastediyorum bu arada. Orayı daha göstermedik de neyse, şunu ben hemen kapalım. Arkadaşlar ejderhaları kaptık. Vallahi şu anda hazırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikimizde de şu anda bende sonsuzun öfkesi, onda da annesi olan ışın öfkesi var. Vallahi arkadaşlar gideceğiz, ejderhamızı bulacağız arkadaşlar. Sonra sakinleştirip ona yemek verip geri getireceğiz buraya. Vallahi arkadaşlar umarım alabiliriz. Alamazsak var ya sen bittin oğlum. Sen bittin.
Oğlum alırız herhalde ya. Oğlum sen ver kolaysa Allah.
Alırız alırız.
Oğlum bak bana bir daha vursan neyse. Arkadaşlar ışığın öfkesinin altına bir şey yapmıyorum ama vallahi yani görüşeceğiz seninle Mete. Neyse arkadaşlar biz bir gidelim ya.
Görüşelim.
Vallahi bulalım şunu. Oh be vallahi. Hadi.
Ahmet.
Ha neredesin?
Oğlum gitmeden önce bir etraflara mı baksak ya?
Ya etrafa bakalım da şurada bir tane mağara var, şurası var, bakalım hemen lan ya.
Lan.
Ya oğlum biz bunu soğukta durduğunu unuttuk ya. Ya
Lan harbiden mal mal gittin yeşil yeşil şeylerle dondurdun.
harbiden oğlum ejderhacık çok özür dilerim. Al kafamı sana hediye ediyorum.
Lan!
Aa, oğlum al şu ejderhanı bak vallahi arkadaşlar ulan biz buna soğutucu oda falan yapmamız lazım ya, doğru ya. Ulan unuttuk, pardon ejderhacığım, pardon. Allah ben de ölüyorum bunun yüzünden, bekle bekle. Heh vallahi arkadaşlar çok doğru ya. Ulan biz bunu soğuk odaya koymamız lazım. Ejderha tabi patlatır yoksa. Vallahi arkadaşlar ben hemen malzemeleri alıp geliyoruz var ya. Buna çok soğuk bir oda yapacağız var ya. Harbiden çok rahat edecek. Şimdi arkadaşlar ben bunun eşyalarını aldım. Sen burada güzel güzel otur. Biz şimdi sana çok güzel bir yer yapacağız. Şimdi al bunları, al abi, al abi. Harbiden var ya, burayı buzlarla dolduralım ve harbiden ejderha rahat etsin ya. Şöyle içinde doldur he.
Harbi oğlum ya.
Şuraları da doldur. Oo.
Buzdolabı yapalım.
Ha, buzdolabı yapalım harbiden arkadaşlar, çok güzel olsun. Şöyle şuraları falan da şöyle. Oo, doldur abi, doldur abi. Var ya buzsuz yer kalmasın. Her yer buzlu olsun. Vallahi arkadaşlar ejderhamız rahat etsin ya. Ejderhamız rahat etsin. Heh, şuraları arkadaşlar yapalım. Hatta şuraları da şöyle yapalım. Şuraları da şöyle yapalım. Koy buralara da şöyle kolonlar ekle buzdan buzdan. Oo maşallah arkadaşlar, harbiden güzel oldu. Artık arkadaşlar ejderhamız rahatsız olmayacak ve kaçmayacak. Değil mi lan? Arkadaşlar bir dakika, o şimdi orada şey olmuştur, sıcaklamıştır, hemen alın bunu buzdolabının içine.
Allah.
Oo vallahi arkadaşlar tamam, mükemmel mükemmel. Sen şöyle geç bakalım. Tamamdır arkadaşlar, bir de şöyle camlarla kapatalım bunu. Oğlum tamamdır, buzdolabın hazır. Arkadaşlar umarım mutludur harbiden burada. Bir daha da kaçmaz umarım.
Oğlum.
Büyük ihtimal kaçmaz da yani.
Ne kadar zevksiz birisin sen ya.
Ne? Ne?
Ne kadar zevksiz birisin sen.
Ne yapayım, bloğum kalmadı, ben de onlardan koydum. Neyse. Harbiden ejderhamız çok rahat gözüküyor. Bak bak nasıl mutlu oğlum, kafasını falan sallıyor.
O nasıl dil çıkarıyor oğlum öyle o.
Ya vallahi arkadaşlar çok iyi oldu. Neyse o zaman arkadaşlar yeni ejderha türünü keşfettiğimize göre bu videonun burada sonuna gelebiliriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.